Merhaba değerli takipçilerim. Cemile'nin Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Bizleri soracak olursanız arkadaşlarım, hamdolsun, şükürler olsun, iyiyiz. Allah'ım bundan aşağı düşürmesin. Ne mutlu Rabbime, sabahleyin kalktık, namazımızı kıldık, işlenmeye başladık değerli takipçilerim. Dün de söylediğim gibi bugün benim misafirlerim gelecek. Sabahleyin saat 10-10.30 arkadaşlar. Şimdi biraz ortalığımı toparladım. Bizim Ceylanlar 9'da gidiyordu. Ceylanlar gitmeden elektrikler yani. <laughs> Elektrikler yani arkadaşlar. Ortalığımı derledim, topladım. Biraz akşamdan süpürdüm. Sabahleyin de oğlum yatıyor, süpürmedim. Ama toparladım ortalığı arkadaşlar. Tabii yaygı, yatak, yorgan, döşek derken <laughs> ortalığı toparladım. Daha çay içmedim arkadaşlar. Çayımı içmeden işimi yolumu koyacağım. Ondan sonra çayımı öyle içeceğim değerli takipçilerim. Şimdi ben ne yapacağım? Yazdan sardığım yaprak sarmadan pişireceğim arkadaşlar bugün. Arpacık salatası yapacağım. İkramlarımı akşamdan hazırladım. Şimdi zaman kaybetmeden tripodumu getiren yanıma. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Biz bunları yazdan sarıp koyuyoruz gördüğünüz gibi. Benim daha sarılacak var da. Dediğim gibi bunlar bizim hazır yemek gibi. Hem biraz dolaplarım yenilsin. Videodaki yaprak hiçbir şey olmaz arkadaşlar. İlanalığa çıktım. İlanalarına sararız yapraklarımıza. Bir tarafını lahana koruz, bir tarafını yaprak sarması koruz. Yine toplanırını konumuna, konuşmana bir onları sararın arkadaşlar. <coughs> Dolabımı, gazlarımı koyacağım arkadaşlar da. Gazlarımı arıtacağım bir haftaya kadar. Dolabımda dolu ha böyle sepsiyle diyencine. Dünyayı koyduk yazdan. Şimdi ben bunları döşeyeyim arkadaşlarım bir. Yapraklarımı döşedim arkadaşlar. Limonumun dışına da yıkadım. Ekşili çok güzel oluyor. Böyle döşediğin zaman ben çok seviyorum. Şöyle arkadaşlar döşedim. Değerli takipçilerim. Şimdi sıcak suyla da bir kaşık domates salçasını şöyle iyice çözdürdüm arkadaşlar.
Çok gelecek. Çok gelecek sanki. Biraz da zeytinyağı. Tabii ki o suyu yetmedi arkadaşlar. Sarmam hazırdır arkadaşlar. Şimdi bunu ocağa koyayım. Sıra neye geldi arkadaşlarım? Sen söyle. Arpacık salatası yapacağım ben. Şimdi bir de onun malzemelerini hazırlayın. Kaldığımız yerden devam. Evet arkadaşlarım. Sıra geldi arpacık salatamın tarifine. Daha önce de yaptırdım da arkadaşlar. Gösterdim mi göstermedim mi? İnanın unutuyorum. Şimdi arkadaşlar birazcık tereyağı koydum. Ondan sonra biraz margarin koydum. Yağlarım iyice bir kavrulacak. Bundan sonra değerli takipçilerim, burada 5 bardak arpacık var. Şehriye. Ondan sonra cazım. 5 bardak arpacığa 7,5 su bardağı suyu koyuyorum ben. Bir bardak arpacığa 1,5 bardak su. Yani bir bardak arpacığa 1,5 su bardağı su. Kettle'ımı koydum. 7,5 bardak ölçtüm arkadaşlar. Yağım da şöyle kavrulmak üzere hemen hemen. Birazcık da yağ gözüme az geldi arkadaşlar. Birazcık da sıvı yağ ekleyeyim şöyle. Bol yağlı çok tatlı oluyor değerli takipçilerim. İyice yağımı kavurdum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu pirinç pilavını yaptığımız gibi aynı arpacığı kavuracağız yağının arkadaşlar. Ama karartmayacağız. Sarar, sapsarı olacak. Rengine koyulaştırmayacağız arkadaşlar. Sapsarı kavuracağız bunu. Karıştıra karıştıra böyle. Şöyle iyice yağıyla karışmasını. Kapağını kapatmayacağım değerli takipçilerim. İyice kavrulsun.
Arkadaşlarım, yağımın arpacığımı iyice kavurdum. Şimdi ağır ağır suyunu ilave edeceğim değerli takipçilerim. Kettle'da bu suyumu kaynattım. Bayağı kavruldu. Rengi koyulaşmayacak arkadaşlar. Sapsarı kalacak. Ama dediğim gibi kapağını kapatıp da beklemeyeceğiz. Ağır ağır karıştıra karıştıra böyle kavuracağız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl cozul cozul. Bu 7,5 bardak suyumu hepsini boşalttım arkadaşlar. Bu aynı pirinç pilavı gibi kabaracak, demleyecek. Tuzunu ekleyeceğim. Şöyle tuzunu da koyduktan sonra tabii ki altını kısıp aynı pirinç pilavı gibi kabaracak değerli takipçilerim. Şöyle göstereyim yakından. Gördünüz mü değerli takipçilerim? Sapsarı üzerine yağı çıktı. Evet arkadaşlar, ağır ağır reçellerimizi koymaya geldi sıra. Biraz kiraz reçeli bu. Arkadaşlar yeni açtım kapağına. Bu da erik marmelatım. Onu da yeni açıyorum kapağına. Bir taraftan da çayımı koydum. Şöyle iyi olacak sanki. Beyaz reçelimizi, kiraz reçelimizi koydum ya.
Gördünüz mü değerli takipçilerim? Bizim yazın yaptıklarımız kışın elimizi geri veriyor. Böyle kavanozları şuraya koyalım. Geri koyarız. Bunları avurdu Yağmur. Buzdolabına girsin, tepsi var. Al ki ona, ondan için düşeyim. Ondan sonra turşu koyayım.
Cemile yenge niye tepsi?
He? Ha o buzdolabının içinde bak büyük için gözünde ama ya. Ha onu çıkar.
Bunu mu? Onun küçüğü.
Alın küçüğünü. Bundan götürün. Ondan sonra jalapeño biber turşumuza da katalım. Yanına da salatalık koyalım mı?
Sen biliyorsun Cemile yenge ya. Ben de yaptım bu sene jelibon turşusu.
Çok güzel oluyor Yağmur. Açık böyle iri kıy dedi. Bizim kız açık iri kıyıver yazmışım da. Ama dedi fazla kalın kıydın, ince kıydın dedi. Ölüveriyor için dedi. Hadi koyalım.
Ne salatası yapacaksın Cemile yenge?
Arpa salatası.
Ha.
Şey yok, dereotu yok dese daha ben getirecek. Dereotu aldım.
Yardım eder mi? Şey hazırladın mı içine?
Hazırlamadım ha, için hazırlayacağım.
Soğanın bilen var mı, yeşil soğan?
Yeşil soğan diyor. Onları getirecek Seda bak.
Ha.
Yeşil soğan dedim. Dereotu alıver gel. İşte maydanoz kopardım geldim. Mısır var burada. Her gün bir yerine mi karıştıralım mesela? Kettle'ın altını bu şey. Eline ayağına dikkat et kızım.
Mehmet yenge bunun içinde azmış ya soğan.
Azıcık kaynaya olsun diye yani.
Ha.
Tekrar yakın buna. Evet değerli takipçilerim, benim arpacığım pişti. Gördünüz mü kıvamını? Bulgur pilavı gibi aynı kabardı. Şimdi bunu karıştıracağız. Ondan sonra yeşil soğan doğradık. Şurası da yaprağın şeysiymiş. Maydanoz kıydık. Seda dereotu getirecek. Onu bekliyoruz. Şimdi malzemelerini karıştıracağız. Hepsini bir. Şöyle ağır ağır. Biraz kabarmasını bekledim. Şimdi arpacık salatasının malzemelerini hazırlayan kıymetli takipçilerim. Şöyle de ağır ağır karıştıra karıştıra. Evet arkadaşlarım, sofrayı hazırladılar. Yağmur'la Duygu. Soframız böyle. Nursevim'imin kurabiyeleri. Ondan sonra mülfey bohçam, kekim. Ondan sonra sarmalarımız, kaşıklarımız, çatallarımız. Her şeyimiz hazır. Şimdi Seda'mı bekliyoruz. Eltisinden Seda gelecek. Benim salonum bayağı dolu. Kalabalık. Çayımı bir demlik attım arkadaşlar. Tekrar bir daha koydum. Kalabayız çünkü.
Akşama da buraya fasulye ıslattım değerli takipçilerim. Dünden pilavım kaldıydı. Onun yanına kuru fasulye pişireceğim. Şöyle çayım ağır ağır kaynıyor. Sofram hazır, gördünüz mü değerli takipçilerim? Her şeyim hazır. Seda ile Şükran'ı bekliyor şimdi. Salonum galaba. Şükran'dan da Seda gelsin öyle tutayım biraz diye. Telefonu tutmadım. Benim misafirlerim geldi. Sabahat arkadaşım, Halime komşum, Hafize komşum, Atiye abam, Hafize'nin annesi Mine yengem, Zehra abam, Yağmurumuz hoş geldi, sefalar geldi. Hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar oturuyoruz. Şimdi Seda ile Şükran'ı bekliyoruz. <laughs> Her şeyimiz hazır ama çay içeceğiz. Onları bekleyeceğiz biraz. Bugün ben Yağmur'la Zehra abamı çoktan beri bir çağırayım çağırayım bir türlü denk gelmedi. Allah razı olsun. Bugün çıktılar geldiler. Ayaklarına sağlık.
Her zaman geliriz.
Her zaman bekleriz. Buyurun gelin. Akraba olduk galiba Zehra abla.
Tabii canım, akraba olduk.
<laughs> Bir yanın bolkuş oldu galiba. Bizim dünür öyle değil galiba.
Gelinin buralı olunca yakın olunca bize geleceğiz tabii.
Bizim dünür öyle değil. Bir yanın bolkuş oldu galiba diyor.
Tabii biz de öyle borç bir yanımız var.
Ama öyle oluyor dedikleri doğru.
Öyle oluyor.
He. Ya ne demişler? Kız eve veresi, oğlun evi, he, oğlun evi alasıya. Kız evi ölesiye. Ama öyle olmuyor.
Tam tersi şimdi.
Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Kalp kırmak iyi olmuyor. Neden dersin her zaman göre he, ölünceye kadar.
Tabii canım, ölünceye kadar, ölünceye.
Vallahi benim dünürüm 8 sene oldu. Daha bir arpa kırığı lafını duymamışımdır. Neden? Karşılıklı insandan konuşması. Kalp kırmayacak. O benim büyüğüm olduğundan ya ben ondan bir şey diyemiyorum. <laughs> Ben de ya büyük olduğundan o beni bir şey dediği zaman tamam Necla abla sen haklısın diye hep çıkıyorsun.
Sen de seveceksin, o da seni sevecek. Karşılıklı.
<laughs> Çünkü her zaman büyükler haklı olur.
Tabii yalan söyleyecek, doğru söyler.
Haksız yok. He, her zaman Allah razı olsun. Vallahi bir kalbimiz kıracak bir şey söylemedi.
Anlayış. Oğlun kızını seviyorsan dünürlen de sevecek.
Anlayış insan. He. Ya bir yanın mutlaka il. Kızını veriyorsun damadın il. Gelinin getiriyorsun gelinin il oluyor.
Tabii tabii, bir yana öyle. Öyle olmuyor galiba, da evlatın oluyor.
Evlatlan da tek durmayacağına göre.
Gelin kızın oluyor. Damadın da oluyor.
He, Allah kızlarımızı bozmasın.
Soyun sülalen genişliyor.
Allah razı olsun. Benim sabah da arkadaş değildir ya. Anlayışlıdır.
İyidir, benim dünürüm de iyidir. Biz kaç sene oldu? 2 seneye geçtik komşuluğa başlayalı.
He.
Öyle mesela büyükler iyi olacak. Aile önemli.
Tabii.
Tabii oturup kalkılacak. Dünür besinler diyorlar ya. Bir günlük olmuyor insan devamlı
Amin amin.
Ben memnunum.
oturacaksın kalkacaksın.
Allah razı olsun dünürlemden.
Biz dünürümden memnunuz, dünürlerimizden.
Ben de memnunum.
He.
Biz gelmedik, Yağmur gelmiş. Selam yollarım. Kızım annene babana, ağabeyine selam söyle, oğlana.
Yağmur yalnız geldim. Zehra teyze. Bunlar geldi. Sen yarın gel dedim. Oğlan hemen arar Berat.
Yakup der, Zehra yenge der, niye gelmedin sen, Yağmur gibi yollamışsın der.
Ben
Oğlum nasip oldum ben de gelirim der, niye gelmeyeceksin der.
ara. Geçen gün bize geldi diyor. Zehra yenge nerede dedim. Ben dedim hamamlara gitti dedim. Vay diyor Zehra yenge Eve koyup da gitti.
Serap, yağmurumuz da çok iyidir bak.
İyidir benim gelinim.
Benim adam yağmuru çok severdi.
Ama iyi gezdiniz Zehra abla.
Gezdik.
Vallahi iyi geldi.
Gezdin. Bana fotoğrafı attın.
Gezdik gezdik. Gelinim Allah razı olsun. Gelinim yok o gidebiliyor muydum?
Terlik getirivereyim mi Atiye baba?
Gidemedin. Yağmur da anlayışlıdır.
Ama sıcak sulara alışmış ya.
Yavrum benim iyidir.
Buraya geldi.
Nereye gittiniz siz Zehra abi? Fotoğrafları gördüm ben de.
Karayiplere gittik.
Şeye, Denizli'ye.
Pamukkale, işte Denizli Karayiplere.
Ya ben niye görmedim Urla? Nelerin Urla?
Terlik vereyim bebeğim bebeğim.
Niye?
Karayip mi?
He.
Terlikleri ver de yaban giydirir.
Kız kırmızı falan var ya oralar koydum ya ben fotoğrafına.
He, gördüm de.
Atilla giydir terlikleri sıcak.
Şey bir de böyle mağara gibi bir yerlere gitmişsiniz siz.
Oraya gitmeden Karayiplere varmadan önce mağara.
Giyecek giydir, giydir ver abi de giydir.
Seyrediyorum ben buraları görmedim.
Mağarası unutamadım. <laughs>
Kırmızı suya bilen gitmişti işte.
Kırmızı sudan evvel mağaraydı.
Biz de gittik ya oralara beraber.
He biz çocuk hani Yağmur gel çocuğu da gittik biz sabah ondan sonra sabah neydi günlerimiz ga?
Ne dedi günler bu?
Sabahleyin gece gidi çarşıya gittik. Adamlar pantolon vereceğiz eli boş gitmeyeyim diye. <laughs>
Küçük küçük ineklerinizi ettiniz. Benim var gelinim olmaz hadi.
İneğimiz yok bu. Benim vardı da benim adam bak.
Aynen vallahi yoktu o zaman, benim yoktu.
Sabahattin yoğu diyelim.
Ben neyi unutmuyorum biliyor musun? Bir tane adını vermeyen galiba.
He.
Biri gitti bizle.
He.
Onun da küçük çocuğu vardı.
He.
Çocuğuna bornoz aldıydı. Çok iyi hatırlıyorum. Kız çocuğuydu.
He.
<laughs> Bornozuyla çarşılarda 2 gün boyunca gezmişti. Onu çok iyi hatırlıyorum. Cemile yani.
<laughs> Vallahi hatırlayamadım ben Yağmur.
Hatırladın mı Cemile ismini? Gale seni izliyordur, ismini vermeyeyim ben. <laughs> Bu köyde durmuyorlar gale.
<laughs> Biliyorsun hatırladım. Tamam hatırladım. İyi iyi.
Benim yavrum
Maceralıydı vallahi. İyi Yağmur. Ne güzel maceralıydı ki.
Macerayı da bulduk.
Pek güzel gezdik.
Ne güzel gezmişiz işte.
Hatırlıyorum valla. Ama çok güzel zamanlardı ya.
Çocukluğu öldü benim Seda. Keşke çocukluğumuz geri dönsek anne diyor.
Ama gerçekten çocukluğumuz geri dönse bari.
Çok,
Benim ve geri işte.
Çocukluğunuzda yaşarsınız çocukluğunuzda.
Dönmüyor herhalde.
çok, çok varlık için.
Zor değil. İmkansız bir şey.
Çok varlık içinde değildik ama mutluyduk, huzurluyduk.
Evet, terlik sahibi var.
Her şey var şimdi, evvelki huzurluğa yok bence.
Sizi ben köyü seviyorum. Neden seviyorum biliyor musun? Birbirinize çok bağlısınız.
Çok bağlıyız biz.
Hakikaten komşularınızı, akrabalarınızı birbirinizi çok seviyorsunuz.
Biz valla öldü yeten Pınar, cumartesi ünlemedik.
Ama mahalleden mahalleye, mahalleden mahalleye değişir.
Kış yengeli açık hafta geçiyorsun o zaman birbirimizi özleyemin diyor.
Hayır benim dünürüm ben hani geliyor gidiyorum görüyorum duyuyorum.
Hayır tamam da mahalleden mahalleye dedim.
Hiç bak böyle komşularımı kadar çok seviyor kız.
Ya hayır şey hani bazı mahalle toplanıyor, bazı mahalle
Benim şu
He biz
toplanmıyor öyle.
arkadaşım bu arkadaşım sizi seve seve ölüyor Mete dedi benim günüm.
Ya bir de aynen
Çok seviyor arkadaşlarını.
de onları severiz.
kartonun yaşamına alıştın ya Hamze yenge.
He.
Orada yardımlaşma yok.
Bizim köyde yok yardımlaşma.
Aa, bizim burada var. Hani mesela senin bir yardımın var. Diyemedim, hemen gidersin mesela.
Ha birimizin işi kaldı mı koşarız biz.
Ancak kardeşinse gidersin yardıma.
Aa, tarla bak önden abi bizim pancarlı olurdu. Sabah olsun beni gelir değil mi sabah? Ben sabahte giderdim. Ha şurada veren pancar kesmeye giderdim ben sabahte.
Bizim köyde öyle bir yardımlaşma yok.
Ya kardeşin
En yakın kardeşin gelir, başka il gelir.
Hayır, kardeşin arkadaşın da eltini de hepsini eder.
Parayla getirsen ediverse ederler dıştan. Hayatta kimse kimseye yardım
Biz kimin işi kaldı? Biz gazardan beraber ararız.
İşte Mehmet Ali, annem de görüyor mesela, "Aa, şu kişiler şunlarla gaz temizliyor" falan diyor. Niye gidiyormuş onlar o diyor.
Biz gideriz.
Niye gidiyormuş şunlar oraya diyor.
Ha, biz Onlar birlik olmadığı için işte.
Görmediğimiz için.
Bunlar kalfa kendi işini anca görüyor.
Evet,
annem diyor ki, "Aa, şuna diyor, gaz temizlemeye yardıma gidivereceğim diyor. Niye gidiyormuş oraya diyor.
Oturmalar, ben giden
Hadi görüşürüz Hafize. Hafize arkadaşım uşak dişi çıktı arkadaşlar. Uşağa gidiyor.
Çok farklı.
Birazdan kaldığımız yerden devam ederiz.
Aa, yarım bir keseceğim. Ayşe yengem gibi planını yapıyor.
Nasıl oldu Yağmur gazlarınız? Bizim gazlar hiç iyi olmadı bu sene.
Bizimkiler 4'er buçuk kilo var.
Vay, ne yedirdiniz?
Maşallah ama bizimkiler sürekli yem dimdağın içinde.
Ama bizim su yok ya Zeraba.
Bizim de yok. Biz dolduruyoruz.
Var, var, bizim akan su var.
Siz hazır yem veriyorsunuz.
Yok, buğday.
Bize he, darı da çok yağ yaparmış.
Arpa buğdayı veriyoruz.
Ben gelivereceğim. Ayşe yengem gelir.
Çok mu gazsa var?
Benim de var. 2-3 tane de.
He?
Ben bunu vereyim size.
Bayağı var. Artması da akşam olur onun.
Hayır, 12 de kesmeyeceğiz. Beş tane hepsini koyacağız.
İki ördeğim
Kazın.
Dişi bir erkek koyacağız. Altı.
Çok.
Mehmet Ali üreteceğim diyor, sen ne biliyorum ben.
Vay, iyi bakalım ya.
Şeye gireceğiz.
Ördeklerimiz de çok, erkeğimiz var.
Evet arkadaşlar. Arpacık salatamızı Seda hazırlıyordu Şükran ise. Havuç rendelediler. Dereotu, mısır, yeşil soğan, maydanoz, Turşu, başka?
Turşu. Başka bir şey yoktur herhalde.
Şey, yağ.
Bir de yeşil soğan.
Bir de limon.
Yeşil soğanımız.
Yeşil soğan, he. Şimdi arkadaşlar bunu hepsini Seda harmanlayacak. Tuzu kavururken koyduk da bir karıştırınca bakacağız. Böyle göstereceğiz. Ha, <laughs> iyi oldu. Arkadaşlar getir kız be.
Seda Hanım gelecek olmuş.
Sedam tatlıyı yaptı. Kahvelerimiz hazır. Neydi bu tatlının adı? Kıbrıs tatlısı. Kıbrıs tatlısı. Elleriniz, kollarınız sağlık. Duygu, Fadime hepsini hazırladılar. Yağmur, biz kalkmadık arkadaşlar. Getirdiler, götürdüler. İnsanın kız evlatı olması ne kadar iyi bir şey.
Tabii.
Hepsi de Allah razı olsun, çocuklarımız birbirlerine girişkin olduklarından. Esasdan da aynı akran olduklarından hepsi de gittiler. Bir üzülüyor insan. Bazen vallahi yerlere. Kızlarımızın yeri diyorum belli. Büyüttük, besledik de vermedik illere.
Sen de geçeceksin elden.
Dedem, Vallahi dedem ne derdi biliyor musun Zehra abla?
Biz yiyemedik, alın siz.
Gücüne gidiyor ya. Büyütüyorum.
Hiç gücüne
Anacığım, niye ben sana çok yardım. Şu Gülşehir'in olsa da bak, Gülşehir'in olsa da beni övüverse be.
Vay.
Yağmur, seni hep övüyoruz. Sen zaten
Aynen Yağmur.
Hayır o şey mi? Növbesi yukarıda.
Hayır Yağmur.
Maşallahım var, hayır.
Biz de biliyorduk senin işlediğin işlemediğini Yağmur.
Aynen Yağmur. Senin maşallahın var o konuda hiç.
Gel.
Benim oğlum şanslıymış ama gelin de şanslı gerçi.
Gülşen yengem bak gerçekten.
Şu an en şanslısı Zehra yenge.
Yeni işe geç.
Bak sen gibi bir gelin var yani gerçekten.
Ama gel, sabah günün de şanslı.
Hani dört dörtlük o konuda.
Benim oğlum gibi damat olduğu için.
Tatile bile gönderdim ben onu 10 günlüğüne.
Hayır
Girişkindir girişkindir Yağmur.
Damadım da iyi.
Benim oğlum gibi.
kız olarak konuşuyoruz
Maşallah.
Damadım da iyi.
ya Zehra yenge.
Kızlar niyetli onu yaptılar.
Ama gerçekten mesela
Damadım da iyi.
Ben gelinim
onlardan gelin
Var ya
bak çok memnunum.
getirmedi.
Gelinim
Biz
tatil deme.
dört dörtlük.
Hiçbiri gelin getirmedi onların ama
Eleman
Duygu.
sen çok şanslısın.
ama bak gerçekten duygudan falan benden falan o daha çok şeydir zaten.
Bir şey diyeyim mi?
Biz yapmayız.
Hiç ben de bunu edemedim bilemem demez.
Öyledir değil mi? Ah canlarım benim.
Seda.
Evet, biz o kadar değilizdir.
Çok seviyor bak canlarım
Bir şey diyeyim mi sana?
Ya
benim diyor.
Ben bunu yapamayacağım demez.
çok severdi Duygu, çok severdi.
Maşallah hiç şeyin
Demez.
Yapar.
eli yatkın.
Bak biz de bununla üşengeç biz o kadar şey
Yapar yapar Yağmur.
Yağmur her şey
yapmayız.
Ne üşen?
elinden iyi.
<laughs>
Gülsün
Ben üşengeç oldum.
Köy işi yapmıyoruz çünkü.
Ha köy işi yapmıyor canım yani.
Vallahi ben üşenmem de.
İşimiz oldu üşenmez.
Yoruluyorsun kızım, köy yeri yoruyor insana.
Yoruyor
Kamerada ne
Hayır yoracak bir işimiz
ya.
çok konuştuk.
yok bizim de.
Sesimiz de nasıl çıktı?
Ama elinden her şey geliyor maşallah.
Yine de inçik inçik. Haydi haydi, beceriklidir.
Becerikli maşallah.
Hemen şimdi bak bu konuda kızlarımızın hepsi beceriklidir. Her şeye derler.
İnşallah sizin de gelinleriniz de becerikli olsun.
Bizim de mahallede Yağmur Duygu
Kızlarınız çıktı gani.
Kızlar, kızlar.
topladı bizi herkese.
Alın buraya buraya.
Duygu gitti, oturma işi bitti bizim.
Kahveler
Öyle mi?
Tabii ben çaylarını pastalarını yapardım. Her gün oturuyorduk biz.
Duygu bizim.
Ben çalışıyordum.
İyi, iyi.
Ben de salıdan salıya oturma ayarladık öyle.
Akşamlar ama biz çok otururduk.
Sabahleyin evvel evvel salı günleri giderdik biz Yağmur evde diye.
Yağmur var diye.
Hey.
<laughs>
Ama kendi isterdi toplanma oturan diye.
Ha, ben seviyordum ya.
Ama biz
Seviyorduk biz de.
Benim
Akrabaları
akşamları çok
arkadaşlarım
gören diye
yapardık.
onlardı ya.
sonuçta.
Ya biz ne bilelim alışmışız da.
Yağmur beni misafir sever.
Ben misafiri
Sever.
Şimdi bayan, bu köy hep herkes sever misafire.
çok severim ya.
Geline evet.
Ondan işte.
Çok nadir.
Misafir bereketiyle gelir.
Misafiri sevmeyen çok nadir çıkar değil mi acaba köyde?
Vallahi biz de severiz misafir. Gelsin yenisi içilsin.
Biz her yerde
Ama gerçekten bu köylerle alakalı bir şey. Yani insanlarla alakalı bir şey.
Bizim Yağmur'u çok seviyor, ne bileyim ben, herkes öyle mi?
Ha?
Geleni gideni sever misafiri.
Aa, girişkindir çocuklarımız bizim. Kızlarımızın hepsi öyledir.
Misafir geleceğini duysun parçalanır, ne edeceksin şaşar.
Vallahi ne kızlar var ya. Ben bakıyorum şöyle iki yanım mesela sokulmayan. Hani bizim ailemizin mesela sülalemizin kızları çok girişkindir hepsi de.
Öyle öyle.
Elini ayağını çekmezler.
Öğrendim galiba, o kişi ben öğrenecek kadar oldum.
Hayır hayır bizim hani.
Maşallah iyiler.
Vallahi gelen gelin de rahat eder bizim köyde. Giden kız da rahat etmiştir de gitmiştir bizim köyde.
Oğlandan hayırlı gelinler versin hepinize.
İnşallah gari. Şimdi gari Gülser'den sıra ben ondan sonra Havize'de.
Niye benim de sayın bakalım.
He?
<laughs>
Aa, sabah bir gün yakıp everem vallahi.
O başta benim.
Onu başta, o başta.
Ay, o hepsi öyledir.
Ama kimin nasip bittiği belli olmaz o şey.
Ha evet arkadaşımızın Allah yakıbımızın gönlünü görebilsin.
Benim daha sıra çok.
<laughs>
He.
Benim daha.
Esasdan yakıbın çocuğudur çocuk ya.
Nazarı vallahi patlattınız ya.
Evet, bugün Hafize yengem geride kaldı olsun.
Yakıbı da çok severim ben.
Tatlı olacaktı.
Bardaklar ikiye bölünüverdi.
Nazara geldi herhalde ya.
Diğerleri de dursun orada.
İyi kızım öteyini koy be.
Nazara geldi, nazara.
Anaydı ben ki büyüğü sevmez ya gel koy bakalım. Koy koy koy. Koy yavrum koy.
Zaten kırıldı Cemile yenge.
İyi gari kırılsın.
Yağmur sana nazar mı değdi? Nazarımı çatlattı bardağı.
Bir şey yapmadım kızım, çay buyur.
Olsun olsun bardak diye mi?
Çatladı.
Gönüller kırmasın.
Cemile yengemin evde nazar varmış.
Benim evde nazar çıktı gitti.
Hakikaten.
Vallahi bak bir de kaç yerinden çatlamış bu.
Ha o zaman millet aldı özendim, ben de büyük bardaklarından içemiyorum katiyen.
Yağmur eli gidiyor.
Arkadaşlar biz o kahvelerimiz içelim. Çocukların küçük kahveleri, pastaları kaldı. Oturup yemiyorlar, utanıyorlar. Neyse yesinler içsinler, kaldığımız yerden devam. Benim misafirler gidiyorlar arkadaşlar. Hafize komşum Gül orada. Yağmur Gül erken kalktılar. Kayınpederi geldi. Selin Ali ya. Yiğit bay bay deyin bakalım bana. Bay bay. Hadi oyna. Burada da Şükran'la Seda var arkadaşlar. Cam aç bakalım Seda Hanım. <laughs> Cam açsan ya kız. Bay bay.
Daha arabayı ısıtıyorum da çocukları bağlayıp gideceğiz.
Hadi çocukları bağlan arkalarına. Kemerleyin arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar. Hadi.
Hadi görüşürüz anne.
Hadi bay bay. Açık arabasısın da kemerleyin. Benim adam da kuş uçuruyor arkadaşlar.
Annem oturun bakalım, camı da kapatalım.
Elini çek kuzum. Yiğit elini çek. Benim adam kuş uçuruyor arkadaşlar. Derdim onun kuş. Misafirlerimi gönderdim. Misafirlerim gitti. Akşam oldu değerli takipçilerim. Onlar varken bitiremedim maalesef. Dediğim gibi Sedam geldi gidiyorlar. Bay bay. Görüşürüz. Güle güle. Allah'a emanet olun hadi. Şimdi yukarı çıkan işler beni bekliyor arkadaşlar. Her işler beni bekliyor. Yukarı çıkayım biraz işlerimi görün. Şöyle azıcık da aşağıları tutayım sizlere. Vallahi ben temiz havayı alıyorum arkadaşlar. Siz alamıyorsunuz başka. <laughs> Şöyle. Bir yukarı çıkayım. Derleyen, toplayan ortalığıma. Ondan sonra akşam yemek ayarlayın. Yemeğim yok. Fasulye ıslattıydım. Onu vurayım bir ilkin ocağıma. Bitsin değerli takipçilerim. Dün çok soğuktu arkadaşlar. Bugün sabahtan da çok soğudu. Bayağı rüzgar vardı. Küfür küfür esiyordu. Çiçeklerimiz bile soğuk kuruvermiş. Sarı çiçeklerimiz pek güzel açtıydı. Horoz girmiş yine ya. Bir kapı açtırmıyorlar ya. Ağaçlar yapraklarını döküyor arkadaşlar. Sonbaharın güzellikleri. Sonbahar geldi, dikeldi kapıya. Salonumu yaktım bugün, sıcacık her yakam.
Bugünkü videom böyle olsun değerli takipçilerim. Tekrar görüşürüz. <laughs> Çekim yapıyorum burada Tiba. Videoyu bitireceğim de. Bugünkü videomuz böyle olsun değerli takipçilerimiz. Misafirlerim Allah razı olsun geldiler, ağırladım. Güle güle geldiler, güle güle gittiler. Çok şükür bin şükür. Ayaklarına sağlık. Ne diyordu? Duygu video çekiyorsun ha. Bitirmedim yok hadi ya. He, bugün bitiremedim. Gidemiyorsun gari.
Gidiyorum. Gidelim gari.
He. İkra anneşten belli olmamış. Şöyle tam bakalım. Yakından çektirmem İkra'ya. Ayvalar oynayacak sanıyorum.
Aynen. O da maşallah bayağı.
<coughs> Bu sene maşallah on değil mi?
Aynen. Bir soğuk geçecek bu sene.
Öyle derler. Ayva çok oldu mu kış çok olacak derler.
Aynen.
Soğuk olacak derler.
Çok ama baksana aşağı sarkmış hep dalları.
He. Hadi güle güle, hayırlı yolculuk. Hadi iyi akşamlar kızım. Bugünkü videomuz böyle olsun değerli takipçilerimiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Esenlikle kalın değerli takipçilerim.